Muhteşem bir akşam bizi bekliyor bebeğim.
Amanın. Atı nasıl içeri aldıklarına inanamıyorum.
İnsanlar genelde bana pek hayır diyemez, bilirsin canım.
Aa, Bay Gideon. Ayaklarınız masada mı? Harika bir seçim.
Jean-Luc, göz teması konusunda ne demiştim ben?
Oui, oui, çok güzel.
Bu kadar çatalı hayatımda görmemiştim. İçinde baloncuk olan su mu? Aa, oh la la, oui oui.
Ba, <clears throat> parlez-vous français?
Ee, ne dedin sen şimdi?
Hey hey, şu gıcık sahtekar Gideon'un yanında Mabel'ın ne işi var söyler misiniz?
Aa evet, büyük olay oldu. Herkes bu geceki Mabel Gideon randevusunu konuşuyor.
Ne? O küçük dolandırıcı yeğenimle mi çıkıyor?
Yeni popüler çift için acaba ne isim bulacaklar? Maybe Dion, Gidable, ha, Make it Bellion.
Bilmiyorum, duymadım. Ayrıca ona çıkmamasını söyledim.
Evet, bu iş bu akşam bitecek. Derhal odalar vericinin evine gidiyorum. Bu iş hemen bitmeli, hem de derhal.
Kankalar, meğer orası bir dolapmış. Stan geri gelip gerçek kapıdan çıkarmış. Hayır ya, gerçek kapıymış.
Gideon, seni küçük baş belası, aç kapıyı. Hiçbir şeye pardon.
Vay canına Stanford Pines. Bu ne şeref.
Çekil yolumdan Batman, Gideon'ı arıyorum.
Gideon buralardan gitti be. Ama madem sen buradasın, <laughs> kahve içmeye mi geldin be? <laughs>
Şey ama ben ben şey...
Aa, Hem de ithal ta Kolombiyalardan geldi.
Vay canına. Daha önce de buraya girmiştim. Ne güzel bir ev burası. Oh, hele bu. Bu ne kadar da güzel.
Evet, yeğenin ve Gideon bu aralar... Doğrusunu istersen pek bir iyi anlaşıyorlar. <laughs>
Ha, evet ve ben buna karşıyım.
Yo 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 bence bu harika bir iş fırsatı. <laughs> Evet, gizemli kulübe ve telepati çadırı. Yıllardır birbirimizi yiyip duruyoruz. Ha, dur şunu alayım bakayım buradan. Uzun zamandır birbirimizi yiyoruz. Bu aramızdaki rekabeti bir yana bırakıp ortak bir kazanç sağlamak için bir fırsat.
Evet, seni dinliyorum.
Sonra dedim ki canım, kafanıza imza atabilirim kısa boylu bayan. <laughs>
Ee, evet.
Mabel bu akşam kesinlikle mükemmeldi. Yarınki randevumuz bundan da güzel olacak. Hem de her şekilde.
Orada dur bakalım. Sadece bir randevu demiştin ve o da buydu.
Aa, şuna bir bak. Kırmızı ibikli Güney Amerika gökkuşağı papağanı. İki, üç, dört.
Mabel, acaba Gideon'la balo salonunda dans etmeye gider misin? Söyle bu pembe şey. Aa, perşembe. Ah.
Aa, ne kadar şeker.
Gideon'un bir sevgilisi var.
Herkes cevap bekliyor. Lütfen evet de.
Aa, ama.
Ay Gideon, çok üzgünüm ama ne yazık ki...
Şimdi heyecandan bayılacağım.
Bu gerçekten çok güzel olacak.
Eğer hayır derse kahrımdan ölürüm.
Bunun olma olasılığı var tabii ki.
Ne diyecek acaba? Ne diyecek merak ediyorum. Ee, nasıl geçti bakalım?
Bilemiyorum. Artık bir ıstakozum var.
En azından artık bitti ve onunla bir daha çıkmak zorunda değilsin. Mabel, bitti öyle değil mi? Mabel?
Aa, bana yine çıkma teklif etti ve ona hayır diyemedim.
Bak şöyle. Hayır.
O kadar kolay değil Dipper. Ayrıca Gideon'u seviyorum. Arkadaşım, kardeşim gibi. O yüzden hislerini incitmek istemiyorum. Sadece her şey eskisi gibi olsun istiyorum. Bilirsin, arkadaş olarak.
Gece ne güzel, gece ne güzel.
<laughs> Bak.